Sevgili dostlar, Kemer Aslanbucak'ta yer alan Rıza Bey Han De Home sitesindeyim. Burası otel konseptinde. Arkamda görmüş olduğunuz villa tarzı binalar aslında alt katlar 1+0 bir daire, üst katlarda dubleks 2+1 şeklinde. Çok güzel bir tesis. Ortasında havuzu var. Güvenlikli, böyle kapıda bir resepsiyon giriş bölümü var. Denize çok yakın mesafede. Kemer Arslanbucak Kemer'e çok yakın bir mesafe. Burası böyle kenarda diğer villa siteleri var. Apartman tarzında binaların olduğu çok yerleşimi çok güzel bir yer. Böyle orman manzara, dağ manzaralı, ormanın içerisinde hissettiren bir yer. Gerçekten çok bakımlı, çok temiz, hoş bir tesis. Ben burayı çok defa kullandım. Çok memnun kaldım. Hem üst katlarında hem alt katlarında gerçekten iyi bir tesis. İşletmecileri, sahipleri de çok iyiler. Fiyat performans olarak çok memnun kalacağınız bir yer. Sadece oda hizmeti var. Yani herhangi bir kahvaltı, akşam yemeği vesaire bir durum yok. Barbekü alanları var. Ücretsiz kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz ürünleri orada pişirebiliyorsunuz. Çok yoğun kullanılmıyor. Yani 3-4 tane barbekü var. Onlar kullanılabiliyor. Bu şekilde içerideki görüntüleri de çektim. Onları da videonun devamında sizle paylaşacağım. <clears throat> Bu tesisin Kemer merkezde Ayışığı plajında bir anlaşmalı olduğu plaj var. Orada da ücretsiz şezlong kullanılabiliyor.
Sevgili dostlar, Han De Home'un bu arkamda görmüş olduğunuz Nix adlı işletmeyle bir anlaşması var. Burada ücretsiz şezlong kullanabiliyorsunuz. Tabii yiyip içtiklerinizi ödüyorsunuz. Çok güzel bir yer. Çekimlerini yaptım. Detaylı çekimleri, hangi şezlonglar ücretli, hangileri ücretsiz olduğunu da belirtiyorum. O şekilde kullanım gayet güzel.